Safa ile Merve Allah'ın nişanlarındandır. Dolayısıyla hac veya umre yaparak Beytullah'ı ziyaret eden bir kimsenin bu yerleri tavaf etmesinde kendisi için bir günah yoktur.
Hepimiz daha önce say yapanları televizyondan izlemişizdir. Say yapmak nedir, hangi olay üzerine farz olmuştur onu anlatacağım size. Hazreti İbrahim, Allah'ın emri üzerine eşi Hazreti Hacer annemiz ve bebeğiyle beraber buraya gelmişler. Hazreti İbrahim buradan ayrılır, Hazreti Hacer ve bebeği hiçbir ağacın, gölgenin olmadığı kayalık yerde kalırlar. Bir süre sonra Hacer annemiz bebeğinin ağlamasından dolayı etrafta su arar. Yakınlarda belki kervan geçer ümidiyle önce Safa tepesine çıkıp uzağa gözetler. Kimseyi göremeyince karşıda gördüğümüz Merve tepesine hızlı adımlarla gider. Bir süre oradan etrafı izler, yine kimseyi göremez. Dört defa Merve tepesine gider gelir. Sonra yavrusunun yanına döner. Sonrasını biliyorsunuz. Bebeğin olduğu yerde topraktan zemzem suyu çıkar ve susuzluklarını giderirler. Hazreti Hacer'in böylesine zor koşulda Allah'a olan güvenini, teslimiyetini kavramalıyız, hissetmeliyiz. Çok sevdiği bebeğinin susuzluktan ölme tehlikesine rağmen Allah burada durun dediyse o mutlaka bize sahip çıkar diyen bir kadının imanını say yaparken tefekkür etmeliyiz. Sıcağın altında su yok, yiyecek yok, çevrede hiç kimse yok. Bunlara rağmen çaresizlik yok, isyan yok, güven ve itaat var. Allah hepimize böyle bir iman nasip etsin. Şu an Safa Tepesi'ndeyiz. Safa Tepesi'nde mümkünse abdestli bir şekilde Kabe'ye dönerek tekbir, tehlil ve tesbih ile birlikte dua edilir. Ardından umrenin sayı için şöyle niyet edilir.
Allah'ım, senin rızan için Safa ve Merve arasında umre sayımı yapmak istiyorum. Onu benim için kolaylaştır ve kabul eyle. Tekbir ve tehlil getirip salavat okunur ve say duaları yapılarak Merve tepesine doğru yürünür. Erkekler ışıklı iki yeşil sütun arasına geldiklerinde hervele yaparlar. Yani hızlı ve seri adımlarla yürürüz. Merve'ye varınca bir şavt, yani bir tur tamamlanmış olur. Sonra Merve'den Safa'ya doğru yürünür. Safa'ya varınca ikinci şavt tamamlanmış olur. Diğer şavtlar da aynı şekilde yapılır. Böylece dört gidiş, üç gelişten oluşan say tamamlandıktan sonra Merve'de Kabe'ye dönülüp dua edilir. Temettü haccı yapan erkekler saçlarını tıraş ederek veya kısaltarak, kadınlarsa saçlarını kısaltarak ihramdan çıkarlar.